Şimdi ikinci bölümle devam edeceğim. Fiil çatısının ikinci bölümü özne yüklem ilişkisine göre fiil çatısı sevgili arkadaşlar. Özne yüklem ilişkisine göre fiil çatısında bu sefer yine elimde 4 tane fiilim var. Bu fiillerim etken fiil, edilgen fiil, etken, edilgen, dönüşlü ve işteş fiil olmak üzere toplam 4 başlıkta topluyoruz arkadaşlar. Özne yüklem ilişkisine göre bize nasıl soru yapılacak? Nesne yüklem ilişkisine göre nasıl soru yapılıyorsa özne yüklem ilişkisine göre de aynı şekilde soru yapılacak arkadaşlar. Soru şöyle gelebilir size. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili fiil özne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır diyebilir. Özne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır şeklindeki ifadede arkadaşlar siz nesnesine göre kısmına hiç bakmıyorsunuz. Bakmanız gereken 4 tane fiiliniz var. Etken, edilgen, dönüşlü ya da işteş. Fakat soru size genel olarak sorulursa, yani soru şöyle verilirse, aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılan fiil çatısı diğerlerinden farklıdır şeklinde bir ifade gelirse, o zaman işte fiil çatısının bütünü, yani hem nesne yüklem ilişkisine göre hem özne yüklem ilişkisine göre başlığını ne yapmış olmanız lazım arkadaşlar? Aramış olmanız lazım. Peki geçiyorum özne yüklem ilişkisine göre fiil çatısına. İlki neymiş sevgili arkadaşlar? Etken fiil. Bakın nesne yüklem ilişkisinde sürekli cümlenin içerisinde nesne var mı yok mu, sonradan mı dahil oldu şeklinde uğraştık. Özne yüklem ilişkisine geldiğimizde de bu sefer cümlenin içerisinde arayacağımız şey ne arkadaşlar? Özne. Peki etken fiil nedir hocam derseniz. Etken fiil gerçek öznesi olan fiillerdir arkadaşlar. Gerçek özneyi kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Bunlardan biri açık özne, biri de gizli özne. Hocam açık özne nedir? Açık özne cümlenin içerisinde bulunan yükleme kim ve ne sorusunu sorduğunuzda size açıkça yanıt veren öznelerdir. Yani bu bir işte kişi zamiri olabilir. Yani sen bizimle gelmedin cümlesinde mesela. Gelmedin yüklem, gelmeyen kimsen, sen burada bir açık öznesin. Ya da yine aynı şekilde Ayşe soruların tamamını çözdü dediğimde soruların tamamını çözen kim? Yine Ayşe. Bakın cümlenin içerisinde açık açık verdiğim öznelere açık özne diyorum. Bir de size daha önce fiillerde anlattığım yüklemdeki şahıs ekinden ulaştığınız gizli özneniz var.
Gizli özne cümlenin içerisinde açık açık verilmeyen, yüklemdeki şahıs ekinden ulaşılan öznedir arkadaşlar. Mesela demin demiştim ya Ayşe soruların tamamını çözdü diye. Bu sefer diyorum ki soruların tamamını çözdü. Çözdü yüklem. Çözen kim? O gizli özne. Tamam. Yüklemdeki şahıs ekinden bulduğunuz öznelere de gizli özne diyorsunuz arkadaşlar. Hemen örneklerimizi inceleyelim birlikte. Toplantıda bu konuları konuşacaktık dedim. Konuşacaktık yüklem. Konuşacak olan kim? Buradayım işte. Biz. Yani cümlenin içerisinde ne var arkadaşlar? Gizli özne var. Peki gizli özne gerçek özne skalasının altında mıydı? Kesinlikle evet. O halde biz buradaki konuşmak fiiline hiç tereddütsüz ne diyebiliriz arkadaşlar? Etken fiildir diyebiliriz. İkinci örneğimize bakalım. Dedim ki Ceylan öğrencilerinin hepsiyle görüşmüş. Görüşmüş yüklem. Yine sorumu soruyorum. Görüşen kim bu sefer arkadaşlar? Ceylan. Bakın bu sefer cümlenin içerisinde eylemi gerçekleştiren özneyi açık açık verdiğimiz için buna ne dedik? Açık özne. O halde yukarıdaki konuşacaktık eylemiyle ikinci örnekte verdiğim görüşmüş eylemi nasıl eylemlermiş özne yüklem ilişkisine göre etken eylemler. Etken eylem olmalarını sağlayan şey neymiş arkadaşlar? Öznelerinin, gerçek öznelerinin yani açık ve gizli öznelerinin bulunuyor olması sevgili gençler. Geldim ikinci fiilime. İkinci fiilim edilgen fiil. Şimdi aslında edilgen fiil demin yukarıda bahsettiğim etken fiillerden oluşacak arkadaşlar. Edilgen fiilde dikkat etmeniz gereken şey şu. Edilgen fiil gerçek öznesi olmayan fiiller arkadaşlar. Gerçek öznesi olmayan. Peki hocam gerçek özne dediğiniz şeyi açtınız. İşte açık özne ve gizli özne dediniz. Gerçek özne olmayan nedir? Gerçek özne olmayan sözde öznedir sevgili arkadaşlar. Sözde özne. Peki hocam sözde özne nedir diye bana sorarsanız, sözde özne aslında cümlenin içerisinde nesne olarak bulunan ama fiilin aldığı L ve N çatı eki sebebiyle nesne olmaktan uzaklaşıp öznesi olmayan cümlelerde özne görevini üstlenmiş öznelerdir sevgili arkadaşlar. O halde edilgen fiilde ne yok? Gerçek özne yok. Gerçek özne yoksa ne bulunacak dedim çocuklar? Sözde özne bulunacak ve biz edilgen fiili oluşturabilmek için elimizdeki etken fiillere ne getireceğiz? L ve N çatı eklerini getireceğiz. Çatı eklerinin tamamının fiilden fiil yapan yapım eki olduğunu size bir önceki şeyde arkadaşlar nesnesine göre fiil çatısını söylemiştim. Burada da yine hatırlatıyorum. Değişen herhangi bir şey yok.
Diyorum ki size bir not da verdim. Çünkü bizim edilgenle dönüşlü fiilimizin aldığı ekler de ortak. Tıpkı oldurgan ve ektirgen gibi. Peki hocam biz bu edilgenle dönüşlüyü birbirinden daha kolay ayırt edebilir miyiz diye sorarsanız evet ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken şey şu. Fiilinize baktınız. Eğer fiiliniz L ve N çatı eki aldıysa, dikkat ediyorsunuz yükleminiz L ve N çatı ekini aldıysa, yüklemin hemen önüne arkadaşlar başkası tarafından ya da başkaları tarafından ifadelerini getirdiğinizde anlamda herhangi bir daralma bozulma yaşamıyorsanız bu fiile edilgen fiildir diyebilirsiniz. Neden? Çünkü siz burada gerçek öznelere, yani edilgen fiillerde gerçek öznelere ne yapamıyorsunuz? Ulaşamıyorsunuz. Eylemlerin başkaları tarafından ya da başkası tarafından gerçekleştirildiğine eğer kanaat getirirseniz, dediğim yöntemi uygularsanız edilgen fiille dönüşlü fiil asla birbirine karışmayacaktır arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Notlar panoya asıldı cümlesinde yüklemimi buldum. Asıldı. Asıldı dediğimde asmaktan asılmak, L çatı ekini gördünüz arkadaşlar. Peki şimdi şunu soralım. Asılan ne? Asılan notlar. Peki asılan notlar da bizde özne yüklemin gösterdiği işi yapandı değil mi? Peki yüklemin burada bize gösterdiği iş ne arkadaşlar? Asılmak eylemi. Peki notların panoya gidip kendi kendilerine asılabilme ihtimalleri var mı? Hayır, yok. Olmadığına göre ben buradaki notlar sözcüğüne ne diyorum arkadaşlar? Sözde özne. Bakın aslında nesnedir demiştim ya. Yani cümleyi şöyle kurguladığımı düşünün. L çatı ekini çıkardığımı düşünün. Notları panoya astım deseydim arkadaşlar. Neyi astım notları? Bakın L çatı ekini, yani edilgen yaptığım eki sözcükten, fiilden çıkardığım an sözlü özne dediğimiz ögenin nesneye döndüğünü görüyorsunuz. Başta da size bunu aynı şekilde anlatmıştım. Peki hocam fazla uzatma, hadi bakalım bize kolay bir yöntemini söyle derseniz bunun hemen fiilden önce ne yapıyorum arkadaşlar? Bir sözcük grubu getiriyorum. Ne diyorum bu sözcük grubuna? Başkası tarafından demiştim yukarıda. Getirdim. Notlar panoya yüklemden hemen önce okuyorsunuz. Başkası tarafından asıldı dediğimde cümlenin anlamında daralma bozulma var mı sevgili gençler? Yok. Olmadığına göre buradaki asılmak eylemi edilgen fiildir. Neden? Çünkü notları asan belli değil sevgili gençler. Geçiyorum ikinci örneğe. Adam işten atıldı dedim bu sefer. Şimdi elimde yine atılmak eylemim var. L çatı ekini gördünüz yine arkadaşlar. Atmak eyleminden atılmak eylemi. Şimdi atıldı dediğimde burası cümlenin yüklemi ise önce şunu sorarım. L çatı ekini çıkarayım. Atan kim çocuklar?
Atan kim? Yine ne arkadaşlar? Yukarıdaki gibi belli değil. Peki belli değilse o halde ben buradaki adam sözcüğüne yukarıdaki gibi sözlü özne diyebilir miyim? Birlikte bakalım. İşten atılan kim peki? Adam. İyi, hoş adam da adam kendi kendini işten atabilir mi? Hayır. Böyle bir şey söz konusu değil. Peki işten atılan adamsa, yani sözlü özne ise ne yapmamız gerekiyordu L çatı ekini gördüğümüz anda? Hemen yüklemin önüne başkası tarafından sözcük grubunu getirecektiniz arkadaşlar. Getiriyorum. Adam işten başkası tarafından atıldı dediğimde ya da başkaları tarafından atıldı dediğimde cümlenin anlamında daralma, bozulma olmadığı için arkadaşlar yine aynı şekilde bu fiilin de edilgen fiil olduğunu görüyorsunuz. Hem L hem N eki demiştim. İkisine de örnek vermek istedim arkadaşlar. Çiçekler sulandı cümlesinde yine yükleme bakıyorsunuz. Sudan sulamak isimden türemiş bir eylem. Sulamaktan sulanmak dediğimde ne çatı ekini kullandım. Çatı eklerinin tamamı fiilden fiil yapan yapım ekiydi. Yüklemi buldum. Sulanan ne sorusunu soruyorum yine. Çiçekler. İyi de sulayan kim arkadaşlar? Eylemi gerçekleştiren yine belli değil. Dolayısıyla sulanan çiçekler ama sulayan eylemi gerçekleştirenin kim olduğunu bilemediğim için buradaki çiçekler sözcüğüne ne dedim yine? Sözlü özne. Sözlü özne varsa o halde yine hemen yüklemin önüne başkası tarafından sözcük grubunu getirip getiremediğime bakıyorum. Çiçekler başkası tarafından sulandı dediğimde cümlenin anlamında herhangi bir daralma, bozulma var mı arkadaşlar? Yok. Yoksa o halde buradaki sulanmak fiili de tıpkı yukarıdaki asılmak ve atılmak fiilleri gibi yine ne fiil oldu arkadaşlar? Edilgen fiil. Yalnız bu eylemler kullanışlarına göre değişiklik gösterebilir sevgili arkadaşlar. Cümle içerisindeki anlamlarıyla dikkate almanızı ve cümlenin bütününün içerisinde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum size. Son bir uyarıyla edilgen fiilimi de bitireceğim arkadaşlar. Edilgen çatılı fiillerin yüklem olduğu cümlelerde ne olmayacaktı arkadaşlar? Gerçek özne olmayacaktı. Ama C, C eki ya da tarafından ya da nedeniyle gibi sözcükler getirilerek gerçek özne cümleye ne yapılabilir? Sokulabilir. Böyle öznelere ne diyoruz sevgili gençler? Örtülü özne diyoruz. O halde örtülü özne ile ilgili de hemen bir şey söylüyoruz. Örtülü öznenin bulunduğu fiillerde de yüklem yine ne olarak karşımıza çıkıyor? Edilgen olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Ödevler öğretmenler tarafından kontrol edildi. Kontrol edildi. Kontrol edilen ne?
Ödevler. Ödevlerin kendi kendilerini kontrol edebilme durumları yok. Ama kontrol eden kim sorusunu sorduğumda da yanıt alamıyorum. Cümlenin içerisinde hemen demin yukarıda söylediğim tarafından, nedeniyle ya da CC eki demiştim değil mi? Tarafından sözcüğünü gördüğümde öğretmenler tarafından sözcük grubuna ne dedim? Örtülü özne dedim. Örtülü öznenin kullanıldığı fiilleri de yine edilgen fiil olarak kabul ettim. Ödevler öğretmenlerce kontrol edildi de diyebilirdim. Arkadaşlar bu sefer de tarafından sözcüğünün kattığı anlamı CC ekiyle cümleye katmış olacaktık. Yine cümlenin içerisinde örtülü öznemiz olacaktı ve fiilimiz yine edilgen olacaktı sevgili arkadaşlar. Gelelim üçüncü fiilimize. Üçüncü fiilimiz yine bizim edilgen fiillerle ortak ekleri alan dönüşlü fiiller. Dönüşlü fiile baktığımızda yalnız bu sefer çok net bir değişiklik var arkadaşlar. Dönüşlü fiillerinizde ne var arkadaşlar? Gerçek özne var. Peki gerçek öznem var. Gerçek öznenin dışında burada dikkat edeceğiniz şey şu. Başka bir şey yok zaten. Yani bu cümledeki özneler hem işlerini yapacaklar hem de yaptıkları işten ne yapacaklar sevgili arkadaşlar? Kendileri etkilenecekler. Edilgenle ortak ek kullanıyorum. Edilgenle ortak kullandığım ekim L ve N çatı ekleri. Bunlarla fiilimi dönüşlü hale getirebilirim. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu, bakın. Edilgen fiillerde öznenin eylemi gerçekleştirebilitesi yoktu arkadaşlar. Dikkat edin değil mi? Notlar panoya kendi kendilerine asılamadılar. İşte balo salonu balonlarla kendi kendine süslenemedi mesela değil mi? Gibi. Halbuki dönüşlü fiillerde öznenin belirtilen eylemi yapabilitesi söz konusu olacak. Tek ortak noktaları ne arkadaşlar? Yine söylüyorum, L ve N çatı ekini almış olmaları. İlk örneğimle devam edeyim. Genç kız saatlerce süslendi. Süs isminden türemiş bir eylemim var benim burada. Süsten süslemek, süslemekten süslenmek. Fiilimi buldum. Şimdi fiilimi bulup sorumu soruyorum. Süslenen kim? Süslenen bu sefer cümlenin içerisinde var genç kız. Peki hocam demin işte sözlü özne dediklerinizde de vardı. Dikkat edin. Edilgen fiillerde sözlü özne, dönüşlü fiillerde gerçek özneniz yine var. Yükleminizde L ve N çatı eklerinden birisini muhakkak kullanacaksınız. Peki şimdi size şunu soruyorum. Genç kız saatlerce süslendiyse, süslenen kim sorusunu sorduğumda da mantıklı bir yanıt alabiliyorsam, öznenin bu eylemi yapabilitesi var mı? Var. O halde gerçek özne kullandım, yüklemde L ve N çatı ekini kullandım, fiilim dönüşlüdür diyebilirim arkadaşlar. Çünkü süslenme eylemini gerçekleştiren de, yaptığı eylemden etkilenen de kim sevgili arkadaşlar? Öznenin kendisi.
Geçelim ikinci örneğimize. İkinci örnekte arkadaşının ölümüne çok üzüldüm cümlesinde yine üzmekten üzülmek L çatı ekini gördünüz arkadaşlar. Sorumu soruyorum. Üzülen kim? Üzülen kim? Bu sefer dikkat edin. Cümlenin içerisinde açık özne yok yukarıdaki genç kız gibi. Ama şunu unutmayın demiştim size. Ta geçişli fiilleri anlatırken gizli özne de gerçek özneydi. Burada da üzülme eylemini gerçekleştiren gizli özne kim arkadaşlar? Ben. O halde dönüşlü fiildir. Yine aynı şekilde üzülmek fiili de diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi notta deminden beri size bahsettiğim şeyleri tekrar edeceğim ve dönüşlü fiili de bu şekilde kapatacağım. Edilgen çatılı fiillerle dönüşlü fiiller L ve N ortak eklerini almaları sebebiyle karıştırılabilir. Ayırt etmek için edilgen çatılı fiillerde öznenin belli olmadığını ve sözde özne kullanıldığını, dönüşlü fiillerde ise gerçek özne kullanıldığını ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Çok önemli bir not. Hemen defterinin bir köşesine yaz bu notu ve hiç unutma sevgili arkadaşım. Peki örneklerimize bakalım yine. Çocuğun odası hemen temizlendi cümlesinde. Bakıyoruz şimdi. Temizlendi. Temizleyen kim sorusunu sorduğumda. Belli mi? N çatı ekini gördünüz. Bakın edilgen mi dönüşlü mü birlikte bakalım. Temizleyen kim? Belli değil. Temizlenen ne? Çocuğun odası. Çocuğun odası kendi kendini temizleyebilir mi? Temizleyemez. Bunu temizleyen birisinin olması lazım. L ve N çatı ekini gördüğümde hemen yüklemin önüne başkaları ya da başkası tarafından sözcük grubunu getirip bakacaktım. Çocuğun odası hemen başkaları tarafından temizlendi dediğimde cümlenin anlamında daralma bozulma var mı? Yok. Olmadığına göre o halde benim burada kullandığım temizlenmek eylemine ne diyeceğim sevgili gençler? Sen edilgen bir fiilsin diyebilirim. İkinci örneğimize bakalım. Adamcağız korkuyla etrafına bakındı dediğinde bakmaktan bakınmak, yine ne çatı ekim var? Bakınan kim sorusunu sorduğumda yanıt alabiliyorum ama. Dikkat edin. Demin temizleme eylemini çocuğun odası kendi kendine gerçekleştiremezken ama burada etrafına bakınma eylemini bu adamcağızın kendisi gerçekleştirebilir. Yani gerçek özne kullanıldı. Gerçek özne varsa arkadaşlar o halde buradaki fiilin ne olduğunu söyleyebilirsiniz hemen hiç tereddütsüz dönüşlü olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Fiil çatısının son Öznesine göre kısmı arkadaşlar işteş fiil. Şimdi işteş fiilde dikkat etmeniz gereken şey şu. İşteş fiilde sizin artık elinizde birden çok ne var arkadaşlar? Özne var. Birden çok özne. Peki birden çok öznenin bulunduğu eylem bu sefer bu özneler tarafından ya birlikte ya da nasıl yapılacak arkadaşlar? Karşılıklı yapılacak. Tabii ki bu birlikte ya da karşılıklı yaparken bu eylemi ış, iş, çatı ekini kullanmayı da unutmayacaksınız sevgili arkadaşlar. Yine ış, iş eki fiilden fiil yapan yapım ekidir. Arkadaşlar dikkat edin lütfen. Peki bakalım işteş fiil o halde birden çok öznem bulunacak. Eylemi ya birlikte yapacağım ya da karşılıklı yapacağım. Zaten soruları şöyle geliyor. Sevgili arkadaşlar bize işteş fiille ilgili aşağıdakilerden hangisi işteş fiildirden ziyade karşımıza gelen soru şu. Aşağıdaki altı çizili işteş fiillerden hangisi diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Ya da cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır. Cümleye katabileceği iki anlam vardı. Zaten eylemi ya birlikte yapıyordunuz ya da nasıl yapıyordunuz arkadaşlar? Karşılıklı yapıyordunuz. Hemen birlikte bakalım. İki tır hızla çarpıştı. Çarpmaktan çarpışmak. Bakın siz kendi başınıza bir yere çarpabilirsiniz. Ama çarpışma eylemini gerçekleştirebilmeniz için karşınızda başka bir şeyin daha olmuş olması gerekiyor. Tamam mı? Yani elinizde birden çok öznenizin olması lazım. Çarpışan ne sorusunu sorduğunuzda zaten özne olarak baktığınızda iki tır yanıtını alıyorsunuz. Yani elinizde kaç tane özneniz var bakın dikkat edin. İki tane değil mi? O halde çarpışmak eylemi işteş bir eylemdir ve cümleye eylemi karşılıklı yapma anlamını katmıştır. Yine bu konuyu onlarla görüştük dediğimde bir şeyi görüşebilmeniz için yine karşınızda birilerinin olması lazım değil mi arkadaşlar? Tek başınıza görüşemezsiniz. Yani ne yaparsınız bu konuyu görüşebilmek için karşınızda başka birilerinin, birisinin ya da birilerinin olmuş olması lazım. O halde görmekten görüşmek dediğimde yine aynı şekilde Ş işteş çatı ekini alan eylem cümleye yine karşılıklı yapma anlamı katmıştır arkadaşlar. Gelelim diğer örneklerimize. Anında başımıza üşüştüler. Şimdi bu sefer baktığınızda Ş çatı ekini gördünüz arkadaşlar. Çatı ekini gördüğünüzde üşüşme eyleminin gerçekleşebilmesi için bu sefer karşınızda birinin olmasına gerek yok.
Bu eylemi başınıza üşüşen özneye dikkat ederseniz birden fazla kişiyle ve birlikte yapmak zorundasınız arkadaşlar. Ya da kelebekler etrafımızda uçuştu dediğinde eylemi karşılıklı yapmayı beklemez kelebekler arkadaşlar. Bu eylemi ne yaparlar? Birlikte gerçekleştirirler. Ya da bütün kızlar oturup ağlaştık dediğinde ağlaşmak eylemi de yine aynı şekilde eylemi birlikte yapma anlamını cümleye katmış işteş bir fiildir arkadaşlar. Umarım bu videoda sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Fiil çatısının da burada sonuna geldik. Bu zor günleri bu şekilde atlatmaya çalışıyoruz. Ben hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Evde kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili gençler.